Geçen yıl temelini attığımız ve ilçede ilk olma özelliği taşıyan yarı olimpik yüzme havuzumuz büyük ölçüde tamamlandı. Gençlik ve Spor Bakanlığı, Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'nın katkılarıyla yapıyoruz. Yarı olimpik yüzme havuzumuz 25 metre geniş uzunluğunda ve 12,5 metre genişliğindedir. Havuzumuzun derinliği 1,4 metredir. Her yaşta insanın yararlanacağı bu tesisimizde bay ve bayan duş soyunma odaları ve antrenör ile hakem odaları bulunuyor. Tuşba Belediyesi olarak 2021 yılında spor tesisleri inşası için toplam 32 milyon 572 bin liralık bir bütçe ayırdık. Bu bütçeyle temelini attığımız 6 adet sentetik çim yüzeyli futbol sahası inşaatını tamamlayarak ilçe halkının hizmetine sunduk. Yarı olimpik yüzme havuzumuz ile çok amaçlı spor kompleksimiz ve 480 kişilik portatif tribün nizami futbol sahasının yapımı ise büyük ölçüde tamamlandı. Bu tesisler başarı, huzur ve güven için çok önemli yatırımlardır. Toplum huzuru, refahı için bu gibi çalışmalarımız çoğaltmamız gerekiyor. Bize düşen de bu fırsatları gençler için arttırmaktır.